Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Bear Adventure'da şeyler 3 tane gizem göstereceğim. Birincisi parlayan şu çiçek, parlayan çiçekleri. İkincisi sürpriz. Üçüncüsünde Backrooms'a gideceğiz. Başarabilecek miyiz bilmiyorum. O zaman gelin ilk şey, ilk nehirden karşıya gelince direkt şurada buraya deyince dur lan. Hop, bakın bu şekilde var. Neden olduğunu bilmiyoruz. Bug falan da olabilir ya da oyunun yapımcısı bilerek de güneş görmüyor diye parlasın diye de yapmış da olabilir. Bilmiyoruz. O zaman ikinci gizeme geçelim. İkinci gizem zaten buradan direkt gelirdi. Gizem değil de bak gibi bir şey. Buraya geldik. Futbol sahası var burada. Top nerede ya? İki gol atak. Bu abone olanlar için, abone olan like atanlar için. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Ay Icardi. Tam çok baş yapmıyoruz, devam. Buraya böyle gittiğinde soyunma odası gibi bir yer çıkıyor ya. Şu dolapla alakalı. Buraya böyle vurunca açılıyor ya. Aa şey oldum ben. Aa yakıştı bu arada. Buraya geliyoruz. Böyle kapakla duvarın arasında kalınca oluyor. Biraz daha dibe gidince. Aa bak yaptım. Ama taktik vereyim mi? Bir daha yaparım, sıkıntı yok. Dibinde yaparsanız daha kolay olur. Dibine girip yaparsanız daha iyi olur. Bu şansa da bağlı. Abi niye girmiyor? Lan az önce girmiştik. Yat. Ben gelip geliyorum. Arkadaşlar 5 dakika sonra, 5 dakika geçti ama olsun sizin için. Duvara bakınca şu kısım geriye doğru gidip A bastığınızda bu şekilde duvardan geçebiliyorsunuz. Nasıl bir şey? İyi, çok iyi değil mi? Çok iyi bir şey. Bunu deneyin. Hop hop hop. Deneyin. Tamam mı? Bir daha deneyim isterseniz. Tekrardan yaptım. Şimdi gene şey yapacağız ha. Hop, bu şekilde geçebiliyorum. Oğlum çok iyi değil mi? Ben aralarında en çok bunu beğendim. Müthiş. Gelin o zaman Backrooms'a gidelim. Backrooms'a gideceğiz ama nasıl geri çıkacağız? Bilmiyorum işte. Gelin o zaman Backrooms'a.
Arkadaşlar Backrooms'da zaten şeyin karşısında kalıyor. Nehirin karşısında kalıyor bakın. Burada şöyle bir yer var. Buraya çıkıyoruz. Ve buraya gelin. Şuranın tepesine çıkmamız gerekiyor. Ben böyle A A iki kez A şey böyle zıplamamız lazım. Zıplamam bu şekilde. Böyle düşeceğiz ama ben ya A'ya tekrardan basmayı unuttum. O yüzden yapıp geliyorum. Evet, şimdi tekrardan deniyoruz. Bakalım olacak mı? Bura nere? Bura nerede? Oğlum. Backrooms'u nereden çıkacağız lan? Bak bak oğlum, nerede bu çıkış? Siyahı vardı galiba. Gördünüz mü? Oğlum nasıl çıkacağız? Lan kaldık burada. Lan çıkacağız. Lan nasıl çıkacağız? Delireceğim ama nasıl çıkacağız? O siyahı vardı. Lan. Lan nasıl çıkacağız abi? Tamam, iki kez siyahı gördük lan. Lan ama nasıl çıkacağız? Oğlum hep aynı yerlere dolaşıp duruyorum lan. Oğlum çıkış nerede? Hoppala. Lan çıkış nerede? Siyahı nerede? Ya çıkış yok. Lan nasıl çıkacağız? Lan. O siyahı vardı, yemin ederim. Tam karşıda. Oğlum korkmaya başladım. Çıkacağız. Nasıl çıkacağız oğlum? Oğlum hep aynı yerlere dolaşıp duruyorum ama. Nasıl çıkacağız oğlum? <gasps> Sikeyim, tam dibimdeydi, tam dibimdeydi, korktum. Özür dilerim arkadaşlar, korktum. Çok korktum, çok korktum, dibimdeydi. Ostursa duyacaktım. Bu ne lan? Ha, merhaba. Oğlum nasıl çıkacağız oğlum? Ben çıkmak istiyorum artık anne. Anne, çıkmak istiyorum. Arkadaşlar 8 dakikadır çıkışı arıyordum ve çıkışı çok uzun sürdüğü için Videoyu kapatmıştım. Sonunu gösterecektim de unuttum. Bir kare bir tünel vardı, onun içine atlıyorduk. Hemen şu kutu boyutunda bir şeydi. Şu kutu boyutunda bir atlayınca yukarıdan düşüyorduk Süpermen gibi. Örümcek adam gibi. Çok güzel bir şekilde pozisyon veriyorduk. O zaman bu videomuz bu kadar. Görüşürüz. Like atıp like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Devamı gelsin size yoruma yazmayı unutmayın.